İl binasına sınırken silah sesleri de duyuldu. Polis bölgede güvenlik önlemi aldı.
Önce silah sesleri duyuldu. Ardından başkan adayı ve beraberindekiler taşlandı. Van'da AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Osman Nuri Gülaçar saldırıya uğradı. Başkan adayı Gülaçar beraberindeki partililerle esnafı ziyaret ediyordu. Bu sırada B D P'li oldukları iddia edilen bir grup sloganlar atarak başkan adayının ziyaretlerine engel olmak istedi. Grup AK Partilileri il binasına kadar taciz etti. Ve tam da o anlarda sokak silah sesleriyle yankılandı. Kimliği belirsiz bir kişinin havaya açtığı ateş paniğe neden oldu. Osman Nuri Gülaçar ve beraberindekiler il binasına sığınmaya çalışırken de taşlı saldırıya uğradı. Polis bölgede geniş güvenlik önlemi aldı.
ak Parti Van Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Osman Nuri Gülaçar telefon attığımızda. Sayın Gülaçar, öncelikle geçmiş olsun, iyi geceler efendim.
Ee, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Efendim, saldırı nasıl gerçekleşti? Bir de haberimizde aslında saldırıyı anlatıyoruz ama o an sizin neler hissettiğinizi de merak ediyoruz. Zira öncesinde silah sesleri duyuluyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle e, biz seçim startı verdiğimiz yaklaşık bir buçuk aydır e, seçim çalışmaları kapsamında yoğun ziyaretlerde bulunuyoruz. Esnaf ziyareti, S T K ziyaretleri, mahalle ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de olağan ziyaretlerimiz devam ediyordu. Esnaf ziyaretindeydik. Ee, şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz tüm ziyaretlerde çok güzel tepkiler alıyoruz. Hamdolsun. Halkımızdan büyük bir teveccüh görüyoruz. Bugün yaptığımız esnaf ziyaretinin sonlarına doğru da organize olmuş bir grubun taşlı saldırısına maruz kaldık. Ee, bu saldırıda iki arkadaşımız atılan taşlardan dolayı yaralandı. Ee, özellikle bu olayın seçim çalışmalarımızı hazmedemeyenlerin organizesiyle yapıldığını ifade ederim. Ee, meşru yollarla karşımıza çıkamayanlar bu tip provokatif yolları maalesef tercih etmektedirler. Ve çok açık bir provokasyonla karşı karşıya geldik.
Ee, bizler ilk günden itibaren barış mesajı verirken karşılığında da böyle bir tepki gördük maalesef. Bu olay çözüm sürecini sabote etmek maksadıyla düzenlenmiştir. Fakat bizler tarihi bir fırsat olan çözüm sürecinin sabote edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Seçimi baltalamak
Dolayısıyla bu tarz yeni provokasyonlar da başınıza gelebilir efendim seçim çalışmaları boyunca. Nasıl önlemler alacaksınız bununla ilgili?
e, maalesef öyle. Fakat biz e, halkımızın bu noktadaki duyarlılığını, o sağduyusuna birebir e, şahidiz. Bugünkü esnaf ziyaretimizde de aynı güzelliklerle karşılaştık. E, esnaf bizi bağrına basıyor, halkımız bizi bağrına basıyor. Hakikaten bizim artık Van için bir umut olduğumuzu, bir çare olduğumuzu görüyor. E, burada e, bunu hazmedemeyenlerin de bu tip provokatif eylemlerle e, maalesef sahaya indiğine de birebir şahit oluyoruz. Ama ben şunu arz etme,
Peki gelen tepkiler nasıl oldu efendim bu saldırının ardından? Mesela diğer siyasi partiler bir geçmiş olsun ziyaretinde bulundular mı size?
evet, e, şu ana kadar e, binlerce telefonla e, bize geçmiş olsun dileklerinde bulunan insanlarımız var. E, hem e, il içinden, merkezden hem e, bütün bir Türkiye'den inanılmaz güzel, e, olumlu tepkiler alıyoruz. Buradan hepsine de bütün bir Van halkına da teşekkür ediyoruz. E, ama eğer müsaade ederseniz bir cümle ifade edeyim.
Buyurun lütfen.
E, şimdi bu seçimi baltalamak isteyenlere inşallah biz fırsat vermeyeceğiz. Provoka edilen, galeyana getirilen gençlerimiz var. Ee, onları bize taşlarla gönderenler bilsinler ki biz gençlerimize sevgiyle gideceğiz. Aş ile gideceğiz, iş ile gideceğiz ve inşallah onların bu makus talihini değiştirmiş olacağız.
Sayın Osman Nuri Gülaçar, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz efendim.
Gençlerimiz de
Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi aktarıyoruz sizlere.
çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Bu bağlantıyla yayınımızı da burada noktalıyoruz. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası Grup